Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün YouTuber vs YouTuber yapacağız. Meryem vs Enes yapıyoruz bugün. Birbirimize 10 tane challenge yaptıracağız. Hazır mısın? Bak kolaydan zora doğru gideceğiz.
Hazırım.
Hazır mısın?
Tamam, hazırım.
Bak. Ağzın su doluyken bana bir fıkra anlatacaksın. Fıkranın komik olması lazım.
Tamam.
Beni güldürmen lazım.
Tamam. Bir adam varmış. Oradan.
Yalnız geğiriyor. <laughs>
Öleceğim diyormuş. İnanmamışlar. Ölmüş bir gün.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.
Sonra da öleceğim öleceğim dedim. İnanmadınız bak ne oldu şimdi demiş.
Öldükten sonra mı?
Evet. Burada gülmen gerekiyordu.
Hey ben sana güldüm. <laughs>
<laughs> Yüzüne makyaj yapıp bütün video boyunca öyle kalsınlar.
Şimdi ilk mi yapmak zorundayız bunu?
Evet. Bütün video boyunca öyle kalsındıkları için.
Tamam. Ver. Kendi makyajımı kendim yaparım.
Tam yaza uygun renkler arkadaşlar. Nar çiçeği böyle baharın da gelmesiyle birlikte.
Evet arkadaşlar, bütün erkek arkadaşlarımıza öneriyoruz bunu.
Aynen.
I'm sexy and I know it.
Kylie Jenner'ı dudağı yaptın sen.
Kylie Jenner kim ya? <laughs> Kylie Jenner kim?
<laughs> Anladı beni kızlar, şu an anladı.
Selam kızlar.
<laughs> Böyle taşırarak ya dudaklarını dolgun gösterdin. Taşırarak. Ama güzel bir görüntü oldu. Bu moda Enes. Güzel oldu.
İkinci challenge'ımız ayağını yalamaya çalışacaksın. Ayağını yalamaya çalışabilir misin?
Bunu daha önce de yapmış, denemiştim.
Yalayabilir mi? Hayır. Çorapsız yalaman lazım.
Hayır, çorapsız olmaz. Hayır, ayak, bu ayak vücudumuzun bir uzvu.
Hayır o çorap, hatta pis.
Ya kafama da
Oha! Oha! Sence ben öyle bir şey yapabilir miyim?
Ne? Garip bir şey mi yani?
Olmuyor.
Directioner marşını söylesin. Yani One Direction'ın bir şarkısını.
Direction'ın marşı ne? Ben One Direction dinlemiyorum. Şu an dinliyor gibi gözüküyorum ama.
Ama gerçekten şu an bayağı fanı gibisin. Oh, oh, oh. You don't know you're beautiful.
Oh, oh, oh. You wanna be beautiful.
Oh, oh, oh.
Oh, oh, oh.
Oh,
Ne yapıyor? Öpücük.
oh. Everybody wants to my girl.
Everybody my girl.
Everybody wants to my girl. <laughs> Gerçekten.
Üçüncüdeyiz değil mi?
Evet, sen de. <laughs> Gözün tadı Enes'in çok hoşuna gitti.
En rezil olduğun anını anlat.
En rezil olduğum anım.
Ama cidden böyle yerlere gömül yani. Anlatınca üzül böyle yani.
Öyle minibüsçü tam böyle yaklaştığımız zamanlarda sert bir fren yapmaya karar verdi. Ama o sert freni böyle elinin eline böyle vitesi arttırmasıyla birlikte ben anlayamadığım bir şekilde Vites topuzunun yanında buldum kendimi. Kötü arkadaşlarım sadece bana güldüler. Gül.
Vitos topuzun neresindeydin?
Çok güzel bir tane buldum arkadaşlar.
Hadi yolla.
Tuvalet fırçasını yalasın.
Yolla. Yollama. İstemiyorum, vazgeçtim. Tuvalet fırçasını kullanıyor musunuz?
Beklediği bir şey. Düzenli olarak.
Güzel. <laughs> Tabii ki de bu gerçek değil yani evde kullandıkları.
Al Enes.
Muhtemelen evlerinde tuvalet fırçası bile yok.
Ne alaka ya? Allah Allah. Hadi yala. <laughs>
<laughs>
Hadi artık lafı uzatma. Biz kalksak mı acaba?
Meryem ablayı 17 yerinden bıçaklayıp göle at.
Oo! Hadi deneyelim. Ama hangi göle atacağız? Yakınlarımızda göl yok.
Ekrem abiyi canlandıracaksın.
Ekrem abi bilmiyorum.
Ekrem abi. Bilmiyor musun Ekrem abi?
Bilmiyorum.
Cidden bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
One Direction'ı biliyorsun, Ekrem abiyi bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Biz niye video çekiyoruz ki? <laughs> Gidiyorum ben.
İzimi kopartıyorsun, anlamadım ki. Kim kimi koparıyor, kendi payına amına koyayım.
Kim kimi koparıyor? Kendi payına koyun.
<laughs> Öl öl öl. <laughs>
Evet.
Yalıyorum yalıyorum geçmiyor. Tadı da değişik bir şey.
Ama sana inanılmaz yakıştığı için bu yüzden gitmek istemiyor bence.
Kafa yaptı bana.
Bilmiyorum sana neden böyle şeyler yapmanı istiyorlar ama Enes abi kız elbisesi giyip dans etsin demişler. Ben sana bunları aldım.
Dans mı edeceğim bunlarla?
Aynen. Bu güzel böyle kelebek ve tütüyle birlikte
Çekilir misin? Tamam, bundan sonrası duymak istemiyorum.
Beni böyle sevecek, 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 sevecek birileri var mı? Beni böyle sevecek, sevecek, sevecek.
bunu yapalım.
Pikachu'yla romantik bir dans etmek zorundasın. Ama romantik olmalı. Sanki Pikachu yeni sevgilin böyle balayına çıkmışsınız.
Tamam.
Dans ediyorsunuz. Böyle sadece sizin şarkınız çalıyor arkadan.
Hangi şarkı çalsın arkadan?
Sizin şarkınız.
Pikachu ile benim şarkı.
Karikaçumon.
The very best, like no one ever was. To catch them is my real test. To train them is my cause.
Aşkımsın diyen değil, alnından öpüp helalimsin diyen biriyim. Bu kadar da kroyum aynı zamanda.
Oo, oo.
Evet, öyle bir olay şarkı yazmanı istiyorum. Ölü.
Abi çok acı bakıyor ya.
Çok acıklı bakıyor. Ne bak.
<laughs> Ne oldu yazık tane?
Ay bu nerede?
Ne sanıyorsun sen beni?
Bugün onunla bayağı yakınlaştık. Çok duygusal olsun ama yani izleyenler ve dinleyenler böyle bir acıklı yani.
Tamam.
Acıklı olsun.
Küçücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar öperdin. Küçük balık, minik balık, beni al kollarına. Okşa beni. Yok, vazgeçtim. <laughs> Bu kadar. En fazla bu kadar oluyor.
Çok çok duygusal oldu.
<laughs>
Keşke bu kadar kokmasaydı. Bence ciddi bir şey olabilirdi aranızda.
Çok kötü ya.
Atıyorum, yakmaya gidiyorum. Çirkin olacaksın.
Tamam.
Doğal ol. Çirkin ol. Böyle pisliğini çıkart dışarı.
Tamam.
<laughs> Moralim bozuldu. <laughs>
Kıymetimiz.
Meryem kendinden geçti. <laughs> Bugünü bekliyormuş gibi bak.
Enes o nasıl bakıştı lan öyle?
<laughs>
Kendini kaybetti bir.
Evet, şoka girdi. Ağızla un alarak kendi girişini yap. Yani kendini taklit et ama unla.
Help me! Help me!
<laughs> Burası hep toz duman.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Meryem'le challange vs challange çekiyoruz YouTuber'lar olarak. Beğenmeyi unutmayın sağ alttaki sağda. Sağ altta <laughs> kanala abone olabilirsiniz. Allah.
Üf, benim bile ağzıma girdi.
Hayır, çok kilitlendim biliyor musun? Ağzıma kurdu. Ağzım katılaşıyor. <laughs>
<laughs> Bardak verelim. Evet, korkuyorum. Sırada ne gelecek?
Yoğurdun içinde para atacağız. Yoğurdun içine ve ağzınla bulmaya çalışacaksın.
Tamamdır. Tamam. Hayatımda ilk defa arkadaşlar yoğurtta para bulma deneyeceğim ama iddialıyım, bulacağıma inanıyorum. O zaman nefesimi tutuyorum ben.
Ben uzaklaşıyorum.
Niye uzaklaşıyorsun ki? Bir dakika.
Kafanı sok, kaldır kafanı.
Fatality.
<laughs> O nasılmış?
<laughs> Onu daha iyi bundan. Keşke onu yapsaydım.
Abi tipe bak. Buldun mu?
Bunu alacağım.
Nerede?
Buldum ama alamıyorum.
Alman lazım.
Çok derin arkadaşlar. Isınmıyor hani böyle önce.
Dudağınla al.
Neyse konuşmayı uzatmayayım.
<laughs> Çıkardın mı? Yapışmış tabana, nasıl alacağım bunu? Al.
Buldum arkadaşlar.
<laughs> O 1 lira senin olabilir.
Onun içindeydi arkadaşlar.
Aynen harcar.
Kafana çorap geçirerek seçmeye çalış. Kadın çorabı.
Ver. Ver olur. Ver, hep bunu istemiştim, ver.
Yani bilmiyorum, gözünü aç. Ay diyor.
Filtreli su.
Aynen. Yani kötü bir şey söylemek istemiyorum ama bayağı çirkin oldu.
Oyunlarda karakter
Enes kanka bitti yani bu kadar. YouTube kariyeri bitti şu an.
Tam bir çarpması.
Bekle, ben de fotoğrafını çekeceğim. Çok iyi.
Kafa şok gibi.
Abi çok iyi ya. Abi benim saçma çirkin görmedim, iğrençsiniz.
Satan.
Saçmalamayın.
Enes kafa sonradan takılmış gibi baksana şuna.
Oh.
Var var. Yani
Gözleri yalnız gözükmüyor.
gözlerim yok, göremiyorum.
Makyajla şey birleşti şu an.
Ben de su içebilir miyim acaba? Ben de denemek istiyorum.
Çık içinden. <laughs>
Ya öldürdü.
63 style çalarken hüzünlü konuşup salça yiyeceksin. Bak <laughs> çok mutlu. Geliyorum.
Bunu hazırım yani. Çok sesli ama sesini bastırıyor. Biraz sesini kıs. Sesini bastırıyor. Nagihan sürekli
<laughs>
o mutluluğu bozdu. Sürekli onlara teker teker gideceksiniz diyor. <laughs> Elenmiyor bir türlü ya, elenmiyor. Nagihan desen
Hop.
çok acıklı söylüyor.
<laughs> Abi niye böyle bir şarkı yapar bir insan ya?
Ekmeğin üstüne diş macunu sürüp yesin demişler. Ben çok güzel bir fikir.
Satan.
Bakalım. Çok güzel, çok lezzetli gözüküyor. Tereyağı gibi gözükmüyor mu?
Vallahi lan tereyağı gibi gözüküyor.
Üstüne bir de böyle bal falan sürsek çok güzel olacak gibi gözüküyor.
Vallahi şu an krem peynir gibi gözüküyor. Canım çekti biliyor musun?
Aynen, krem peynir gibi de gözüküyor.
Ben krem peyniri çok severim.
Ben de çok uçak geliyor. Uçak geliyor. Geldi. Bence güzel bir tadı vardır şimdi.
Aa.
Niye bakabilirim tadına gerçekten.
Efe. Tamam mı?
Niye böyle bir gerizekalılık yapıyorum? Gerçekten bilmiyorum ama bakacağım. Merak ettim, lezzetli gözüküyor. Abartıyor gerçekten. Gerçekten çok kötü değil.
Sen midesizsin.
Şekerli bir tadı var. Geldi. Yani abartıyor gerçekten. Gördünüz şu an abartıyor. <laughs> Çocuk ölüyor.
Neyse arkadaşlar, şu an birbirimize vurduk yani bildiğin Enes Batur vs Meryem yaptık yani YouTuber vs YouTuber, iki YouTuber'ın da pesli çıkıyor.
Ama rakun sevimli bir hayvan.
Sizce en kötü kim oldu? Onu siz belirleyeceksiniz. Benim alerjimi coşturdu, böyle psikopat gibi hapşırdım.
Benim de yüzümü gerçekten çok kötü değildi yani.
Sen nasıl sevdin anlamıyorum zaten, midesiz misin ya?
Hep abartıyorlar ya.
Vallahi midesizsin.
Yiyeceklerle ilgili şeyler hep abartıyorlar arkadaşlar. Hiçbirisi kötü değil. Evde deneyin.
Vallahi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Meryem'in kanalında çok güzel bir video çektik. Onu da izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Haberiniz olsun. Dükkanı açma zamanı. Hop, açtım mı? Açmadım. Açtım mı? Açıl dükkan. Açıl dükkan. Hop, da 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 ve açtık dükkanı. Oh, oh, bir teyze geldi. Hadi. Hayır. Hoş geldin teyze. Ver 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 malları ver. Ne oldu, ne diyorsun? Ay araban. Arabanı.